Nobel ödülü kazanan ilk Türk bilim adamı unvanını aldı, önemli mesajlar gönderdi.
D N A onarımı hem kanseri önlemek bakımından hem de kanser tedavisinde önemli ve o, o, o bakımdan bu temel mekanizmasını çözdüğümüzde kanseri önleme bakımından hem de kanser tedavisinde bu yaptığımız araştırmaların uzun vadede etkisi olacak.
iki bin on beş Nobel Kimya Ödülleri açıklandı. Üç bilim adamı ödüle layık görüldü. O isimlerden biri de Türk asıllı Amerikan vatandaşı Aziz Sancar'dı. D N A onarımı çalışmasıyla Amerikalı ve İsveçli iki meslektaşıyla birlikte ödül aldı. Mardin doğumlu altmış dokuz yaşındaki Aziz Sancar'ın Nobel ödülü alması Türkiye'de büyük bir sevinçle karşılandı.
Bitkilerde görüyorsunuz bitki hücreleri.
Tüm dünya Aziz Sancar'ı konuştu.
Bunlardan D N A
Och and Aziz Sancar.
İsveç'ten telefon ettiler. Eşim cevap verdi. Ben uyuyordum. Önemli bir haber demişler ona. Beni uyandırdı. Önemli bir haber dedi.
Aziz Sancar ödülü, hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırması sayesinde kazandı. Mardinli bilim adamı, Kuzey Carolina Üniversitesi'nde bilimsel çalışmalarını yürüttüğü laboratuvarda konuştu. Kararın kendisi için sürpriz olduğunu söyledi.
Hem kendi adıma hem ailem adına ve hem Türkiye için çok mutluyum. Memleketime böyle bir hizmetim olduğu için gerçekten mutluyum.
Aziz Sancar Nobel ödülü kazanmayı beklediğini ancak bunun kimya değil başka bir alandan olduğunu dile getirdi.
Tıp alanında alacağımı düşünüyordum. Tıp alanında vermişti bir gün önce. O bakımdan Nobel aklımda yoktu.
Nobel ödüllü Aziz Sancar'ın Türkiye'ye önemli mesajları vardı. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'daki kız çocuklarının mutlaka okutulmasını isteyen Sancar, bilime yeterli önemin verilmesi gerektiğini vurguladı.
En önemli şey o, o, okumak ve özellikle um, um, bilimsel konularda um, eğitmek, fizik, kimya, biyoloji um, ve teknoloji alanında, alanlarında iyi um, eğitim görmek.
Aziz Sancar, Türkiye'de yaşanan sıkıntılardan çok rahatsız olduğunu söyledi ve bu yüzden de medyayı çok takip etmediğini anlattı.
Türk basınını okumuyorum çünkü okusam um, o kadar um, moralim bozuluyor ki um, doğru dürüst araştırma yapamıyorum. Um, başka um, yabancı haberlerden bile B B C'den veya C N N'den haber görünce Türkiye deyince mutlaka kötü haberdir diye onları bile geçiyorum.